Evet arkadaşlar, on sekiz kırk beş radyatör arızasından dolayı sökülmüş hocam. Hocam bak hocam, el salla. Arkadaşlar bu gördüğünüz gibi on sekiz kırk beşin iç dizaynı. Bir radyatör ısıtmıyor sorunu vardı. Radyatörü sökmek için bak komple göğüs komple sökülmüş. Hocam da orijinalini taktı. Nasipse montajını yapacak. Evet. Hocam yeni orijinal radyatörünü taktı, montajını yapıyor. Nasipse yerine oturtacak.
Ne oldu? Biraz açıldı.
Üstünden çıkan da bu.
Oo.
Bak, bunun yenisinin değişimi yapılıyor.